Kocaeli'nin Çayırova ilçesinde yaşayan ve 5 yaşında kemik kanseri nedeniyle sağ bacağını kalçasından kaybeden iki çocuk annesi Şerife Kabak 22 yıldır protezle yaşamını sürdürüyor. Ancak artık ömrünü tamamlayan ve kullanılamaz hale gelen protezi yüzünden evden çıkamayan Kabak, yeniden yürüyebilmek ve kızlarını okula götürebilmek için yaklaşık 2 milyon lira değerinde yeni bir proteze ihtiyaç duyuyor. Devletin yalnızca 115 bin lirasını karşıladığı bu maliyetin geri kalanı için hayırseverlerin desteğini bekleyen Şerife Kabak, tek hayalim diğer anneler gibi çocuklarımın elinden tutup onlarla yürümek diyerek yardım çağrısında bulundu.
Kemik kanseri nedeniyle sağ bacağımı komple kaybettim. Hayat her birey için farklı bir yolculuk ama benimki için biraz daha zor oldu. Kanserle mücadele ettim ama en sonunda sağ bacağımı komple kaybetmek zorunda kaldım. Şu an için kullandığım protezimin ömrü doldu. Mikro işlemcili protezler. Yani bu protezle bisiklete binebiliyoruz, koşabiliyordum normal şartlarda ama protezimiz şu anda tamamen kullanılamaz durumda. Ve ben evden dışarı çıkamıyorum. 4 yaşında ve 12 yaşındaki kızım var. Özellikle 4 yaşındaki kızımın sorumluluklarını dahi yerine getiremiyorum. Çünkü ben şu an bakıma muhtaç duruma kaldım.